Z kuşağı, namı değer milenyum çocukları. Geçmişe dair özlediğimiz birçok şey var. Hepsinin hikayesi iki binli yıllarda yazıldı. Çünkü en eğlenceli, en keyifli zamanları o dönemlerde yaşadık. Hatırlarken yüzümüzün güldüğü birçok anı biriktirdik. Eğlenmeyi sokakta öğrendik. Ama bir taraftan da internetle birlikte büyüdük. Muhteşem bir denge kurduk. Ne güzel günlerdi değil mi? Geçmişe doğru biraz daha yolculuk yapalım ve iki binli yılların sandığını açalım. Büyüklerimiz kendi büyüdükleri dönemi övmeden duramaz malum. Gençlik bitmiş. Bizim zamanımızda işler böyle değildi diye başlayan cümlelere hepimiz hakimiz. Haklı oldukları taraflar var elbette. Geçmiş her zaman daha özel, daha sade oldu. Her şey daha net ve anlaşılabilirdi. İnsan ilişkileri bile daha kuvvetli, güçlüydü. iki binli yıllarda tam anlamıyla böyleydi. Biraz da bize öyle. Konu iki binler olunca aklıma direkt bir efsane geldi. Nokia otuz üç on kullanan insanlara nasıl hayranlıkla bakardık. Hepimiz yakından iletişim kurduk kendisiyle. İçerisinde bulunan yılan oyununda saatlerimizi harcadık. Onun keyfini halen hiçbir şeyde bulamıyoruz. Oynamak için sıramızı beklerdik. Ne kavgalar edildi o oyun için. Sonrasında farklı telefonlar kullanılmaya başlandı elbette. Ancak Nokia otuz üç onun yerini hiçbiri alamadı. Şimdi hepimizin elinde ultra akıllı telefonlar var ama yine otuz üç onun yerini tutmuyorlar. Bu arada hala saklayanlar varmış o telefonu. Hatta hala satın almak isteyenler ve şanslı olup satın alanlar. Nasıl bir etki yarattığını böylelikle daha rahat anlayabiliyoruz. iki binli yıllara dair konuşacak çok konumuz var. Bir diğer gündemimiz ise M S N oldu tabii. iki binli yılların başında büyük ilgi odağıydı. M S N'de sürekli çevrim içiydik. Karşı taraftan geç dönüşü aldığımız zaman ekranı titretiyorduk. Hatırladınız mı?
Dude, dude, ready, ready, ready? What, what?
Teknolojinin geldiği en güzel noktaydı. Bu zirveye bir daha ulaşamadık farkındaysanız. Şimdi WhatsApp'ta olsa bu özellik birçok sorun çözülürdü inanın. Her konuda daha büyük adımlar atıldı. Farklı alanlarda zirveye tanıklık ettik. Mesela müzik. Müzik sektörünün en eğlenceli dönemlerinden biriydi. doksanlar Türkçe pop müziğine öylesine hayranlık duyduk ki konuyu orada kapatırız sandık. Televizyonun düğmesine her bastığımızda bir müzik kanalına yöneldik. Sunucuların muhabbetine ortak olduk. Top yirmi listelerini heyecanla takip ettik. En sevdiğimiz şarkı çalsın diye bekledik. O zamanların tadı tuzu bir başkaydı. iki binli yıllarda yayınlanan dizilerin de yeri bir başka oldu haliyle. Ekmek Teknesi, yedi Numara, Yabancı Damat, Avrupa Yakası, Çemberimde Gül Oya falan derken birçok farklı diziyi kalbimizde bıraktık. O zamanlar Netflix falan yok tabi. Televizyonun kumandası genelde babanın elinde olurdu. Artık o ne açarsa onu izlerdik. Ailece izlediğimiz diziler vardı. Yeni bölümün yayınlanacağı günü beklerdik. İnsan yeniden o günlere dönmek istiyor. Nostalji muhteşem bir olay değil mi? Zamanda yolculuk yapıyoruz resmen. Garip dizilere de mahkum edildik tabi. Sihirli Annem dizisini hangimiz hafızasından silebilir ki?
Bütün bu gördüklerini ona unutturabiliriz.
Bilinçaltımıza kim bilir nasıl etki etti. Böyle konuştukça hepimizin aklına bambaşka şeyler geliyor. Yine hepimizin hatırladığı bir program var. Popstar. Bayhan ve Deniz Seki kaoslarının yanı sıra unutamadığımız çok isim oldu.
Burası Türkiye Popstar yarışması, Türkiye Şefkat ve Kucak Açma yarışması değil. Artık iyice ben Türkiye Popstar yarışması jüri üyeliğinden ne yazık ki şu anda ayrılıyorum. Üzgünüm.
Bugün hala konuşulmaya devam ediyor. Sosyal medyada dolanırken birden karşımıza çıkabiliyor. Ama büyük bir keyifle izlemeye devam ediyoruz, kabul edelim. O yarışmacılara ne oldu hakikaten? Bazı isimler hala gündemde ama bazıları ortalıktan kayboldu. Neyse, konumuz bu değil. Sabah uyandıktan sonra televizyonun karşısına geçerdik. Çizgi filmlerin başlamasını beklerdik. Ekrana başladığına dair bir belirti geldiğinde yüzümüz gülerdi. Tom ve Jerry, Taş Devri, Casper, Pokemon ve daha niceleri. Teknoloji bir kenara, özellikle iki binli yılların başında sokak kültürüyle büyümenin haklı gururunu yaşıyoruz. Balkondan sarkan sepette ekmek arası olurdu. Annem de çok güzel yapardı. Oyunlara kısa bir ara verip karnımızı doyururduk. Sabahın erken saatlerinde akşam ezanı okununcaya dek doyasıya eğlenirdik. Mevcut oyunlardan hariç zihin gücümüzü kullanırdık. Yeni oyunlar üretirdik. Kuralları kendimiz belirlerdik. Biz çocuk olmanın hakkını verdik. iki binlerin başları hepimize çok şey öğretti. Acı tatlı birçok duyguyu iliklerimize kadar yaşattı. O dönemin çocukları, gençleri olduğumuz için şanslıyız. Dönemin farklı bir havası vardı. Bir aile sıcaklığı ile yaşadık her günü. İnsan ilişkileri çok daha kuvvetli ve samimiydi. Komşuculuğu o dönemde en güzel şekilde yaşadık. Bugünün mevcut ilişkileri arasında büyük farklar vardı. iki binler için ne günlerdi be demekten alıkoyamıyoruz kendimizi.
Ümit. Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan!
Geçmiş her zaman yarınımızı şekillendirecek. Burada önemli olan güzel anılarla yarınlara hazırlanmak. Kötü gibi gözüken birçok şey hayatımıza büyük artılar katıyor ve katmaya devam edecek. Bugünü anlamlı yaşayalım. Geçmişimizi güzelleştirelim. Yarınlarımıza ışık yakalım.